Türkiye'de yeniden 15 Temmuz öncesindeki gibi bir darbe lafı pişiriliyor Adem Yavuz Arslan. Bunu televizyonda yapıyorlar, bunu internet ortamında yapıyorlar, bunu kanaat önderi olarak gördükleri kişilere söyletiyorlar, meczup dediğimiz adamlara söyletiyorlar. Hatta Erdoğan'ı yedirmeyiz gibi enteresan hashtaglerle saray destekli bir kampanyayla yeniden bir darbe söylemi geliştiriliyor. Son olaraksa bugün Cübbeli Ahmet katıldığı internet yayınında, internet haberin yayınında Hadi Özışık'la konuşurken rüyasını gördüm, darbe olabilir dedi. Nedim Şener suikast kehanetinde bulunuyor. Ne oluyor?
Aslında biz bu filmi gördük. 15 Temmuz öncesinde de aynı şey yaşandı. Hatırlarsınız 15 Temmuz'a giden süreçte 2016'da 2016 Ocak itibariyle Şubat, Mart aylarında havuz medyasında yoğun bir darbe söylemi dile getirildi. Yani yine saray kaynaklıydı. O zamanki söylemlerde işte Cem Küçükler'den Fuat Uğurlar'a kadar, Nedim Şener'lerden tutun bütün o havuz yazarlarına, çizerlerine hepsi koro halinde darbe geliyor, darbe geliyor, cemaat darbe yapacak. Özellikle Oda TV ve Aydınlıkçılar burada çok yoğun bir mesai harcadılar. Benzer söylem yayılarak devam etti. Yani düşünün, daha sonra görüntüler ortaya çıktı. İşte yok Uşaki tarikatı lideri, işte Cübbeli Ahmet, başka diğer dini cemaat liderleri hepsi ne hikmetse rüyalarında darbe görüyorlar. Yani bunlar darbeden bahsederken herhalde neyden bahsettiklerini bilmiyorlar. Tabii ki rüyalarında görmüyorlar. Tabii ki kulaklarına fısıldananı söylüyorlar. Gerçekten bir darbe gördüklerinden değil. Kulaklarına fısıldandı. Yani şöyle, hani hep anlatıyorum, 15 Temmuz'a dair çok video yaptım, çok anlattım. Yani 15 Temmuz'da haberi olmayan bir tek cemaatmiş. Onun dışında herkesin haberi varmış darbeden. Özellikle de saray çevresinin hazırlıklarının çok üst seviyede olduğu ortada. Yani fişleme listelerinin hazırlanmasından tutun, daha darbe olmadan ifade sorgu alacak, sorgu yapacak, ifade alacak görevlilerin belirlenmesine, işkencecilerin listesinin belirlenip Ankara'da, İstanbul'da toplanmasına, daha darbe başlangıcında askerler sokağa çıktığı anda o harbiyeli çocuklar boğaza çıkartıldıklarında ordu evinde, hakim evinde toplanıp 4000 hakim savcıyı görevden atma, görevlendirme, tutuklama yazılarının olduğu saatlerde, ya bunların hepsi hazırlanmış, projelenmiş bir istihbarat operasyonuydu. İstediğini aldı Erdoğan rejimi. 15 Temmuz ve Erdoğan ve müttefikleri 15 Temmuz ile istedikleri alındı. Ama sonuçta 15 Temmuz'un da bir raf ömrü var. Her ürünün olduğu gibi. Gündem zayıfladı. İnsanların 15 Temmuz'a dair algılarında bir zayıflama oluştu. Soru işaretleri arttı. Yani bütün sansüre rağmen insanların 15 Temmuz'da TSK envanterinde kullanmayan mermilerin kullanılmasından tutun birçok şeye karşı teknik detayda itirazları oluştu. Şimdi bunu değiştirmeleri gerekiyor. Ne yapmaları lazım? Yeniden bir darbe söylemi ortaya atmaları gerekiyor. Şimdi Türkiye'de darbe yapma yeteneği, gücü herhangi bir Yani bu imkansız bir olay. Türkiye'de hani ulusalcıların, Perinçekçilerin ya da işte TSK içerisindeki Ergenekoncuların darbe yapması falan ihtimal dahilinde değil. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü TSK darbe yapamayacak halde, darbeyi bırakın TSK kıpırdayabilecek halde değil. Yani başta Hulusi Akar olmak üzere bütün komuta kademesi Erdoğan rejiminin birer muhafızına dönüşmüş durumda ve TSK komuta kademesi artık AKP il başkanı gibi davranıyor. O açıdan yani bir Türkiye'de herhangi bir hareketlenme olacaksa, gerçek darbeden bahsetmiyorum, 15 Temmuz'daki gibi çakma bir hareket gerçekleşecekse yine bu iktidarın istediği ve çizdiği doğrultuda olacaktır. Başka türlü olmaz. Ama ne olur? İşte Ergenekoncuların ya da işte derin odakların yapacağı şey Nedim Şener'in bugün yazısında koyduğu suikast meselesi. Buna çok hassas olmak, çok dikkat etmek lazım. Çünkü yine çakma bir suikastla, yine çakma bir hareketle Türkiye'de kalan son muhalifleri ya da bir şekilde başını hafif kaldırabilen, acaba ne oluyor burada diye soru sorabilen insanların kafasını koparmak için Erdoğan rejimi yeni bir kumpasın peşinde ya da ittifak ettiği çevrelerin yeni bir kumpası peşinde. Bu sayede yine masum insanların tepesine çökecekler. Yine az kalan, var olduğu tartışmalı olan muhalif çevrelerin üzerine gidecekler. İstanbul sermayesine çökecekler. CHP'ye ve de kalan az sayıdaki muhalif çevrelerin hepsine tepesine çökebilmek ve tam anlamıyla %100 faşist bir rejimi inşa edebilmek için yeni bir senaryoya ihtiyaçları var. Şu an yapılan şey kamuoyunu hazırlamak. Yani rüyamda gördüm. Yani insan rüyasında darbe görür mü? Yani bu nasıl bir iştir? Yani en fazla şu olur. Kenan Evren olursunuz. Ya da ne bileyim Çetin Doğan gibi bir darbeci komutan olursunuz. Hayatınız darbe yapma aşkıyla, şevkiyle olmuştur. Rüyanızda görürsünüz. Ya siz sözde bir din adamısınız. Ben öyle de katılmıyorum ona da. Yani Cübbeli Ahmet benim gözümde bir şovmen, bir talk showcu. Sözde din adamısınız. Ama rüyanızda darbe görüyorsunuz. Ya geçin bunu. Yani bu yaptığınız şey kulağınıza fısıldananı ifade etmekten başka bir şey değil. Ve şu anda kamuoyu hazırlıyor Erdoğan rejimi.
Şimdi orada enteresan şeyler söylüyor. Daha doğrusu bu bir hani rüya mı yoksa bir kendisine dediğiniz gibi kulağına üflenen o çerçevenin dillendirilmesi mi? Neden bahsediyorum? Diyor ki ben yine darbe tehlikesi görüyorum. 15 Temmuz'dan 6 ay önce de görmüş, bunu anlatmış vesaire. Bunu da yine programda dile getiriyor. Ben yine darbe tehlikesi görüyorum ama tırnak içinde ve destekçileri değil. Yalnız şu var yani, Canan Kaftancıoğlu zaten DHKPC kafasıyla, PKK kafasıyla devlete seri katil diyen bir kafa darbe olsa ona mı yarayacak sanki? Yani rüyayı görmüş, rüyanın içinde analizler var. Darbe olsa ona da yaramayacak. Darbe tehlikesi var ama yakında değil. FETÖ'nün yani cemaatin darbe yapacak gücü yok, öyle görmedik.
Darbe tehlikesi var ama yakında demiyorum. Darbe tehlikesi önümüzde mevcut. Ekonomik kriz mi bahanedir? İşte o zaman silahlanma konusunda yine uyardım. Burası enteresan. Yani Selefi derneklerin silahlanması sonrası Şiaların silahlanması, Suriye'de bunlar mevcut. Bu askeri bir darbe. Ben rüyayı yakın görmedim. Yakın derken 6-7 ay var. Birkaç rüya gördüm vesaire diyor. Allah buyursun. İşte askeri bir darbe. Hatta rüyamda durduruldum, kimlik soruldu falan diyor. Şimdi orada
Yani Netflix dizisi gibi rüya görmüş yani böyle hani Netflix dizileri var ya böyle ütopik şeylerde geçen distopik. Yani Cübbeli Ahmet'i gördüm dediği kulağına fısıldanan şey tam anlamıyla böyle bölüm içerisinde geçen fantastik bir şey. Yani bir insan rüyasında bunları görmez ki için bu kadar da komik olmayın.
evet, yani mesela Selefiler, Şialar silahlanıyormuş. Suriye'de örneği varmış. Türkiye'de de 2000 Selefi dernek silahlanıyor. Bununla ilgili geçmişte de uyardım vesaire diyor. Bu da garip. Yani şu mudur? Türkiye bir şekilde Orta Doğu'dan gelen insanlar da Suriye diyoruz ama bir ton insan geldi oradan. Acaba onların bir silahlandığı vesairine dair bir şey var deyip öyle bir dalga mı başlatacaklar? Onu mu kendilerine dayanak yapacak saray bilmiyoruz ama bir şey üflenmiş Cübbeli Ahmet'in kulağına. Şimdi kulağına başka bir şeyler üflenen isim Nedim Şener. Bugün çok operasyonel bir yazısı var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde cemaat darbe yapamayacağını söylüyor. Yani TSK'nın darbe yapamayacağını, cemaatçilerin darbe yapamayacağını söylüyor. Hatta Türk Silahlı Kuvvetleri personeline hakaret eden ifadeler de var. Hala görevde olan 20 bin kişinin cemaatçi olduğunu söylüyor. Bunları da aşağılıyor yazısında. Yani tahrik eden de bir tarafı var. Fakat orada sözü dönüp dolaştırıp Karlos suikastine getiriyor ve benzerleri olabilir diyor. Hani filmi de gördük biz galiba daha önce. Danıştay'dan vesaire.
Yani şimdi Türkiye'de darbe olmasının, TSK'nın darbe yapma ihtimalinin olmayacağını ben de görüyorum. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Ama ne olur? O yüzden az önce söyledim. Provokatif bir suikast ya da suikast girişimi gibi bir hamleyle, çok basit bir hamleyle çok büyük sonuçlar alınabilir. Bunun örnekleri çoktur. Bunun dünya tarihinde de örneği çok, Türkiye tarihinde de örneği çok. Çakma bir suikastle insanların tepesine çökebilir. İkinci 15 Temmuz sonucuna ulaşabilirsiniz. Yani nedir? İşte suikast girişiminde bulundular. Kalan insanları muhaliflerin tepesine çökmek, daha önce cezasını yatmış çıkmış insanların, zulüme uğramış insanların bir kere daha biçilmesine vesile hazırlamak, %100 interneti, sosyal medyayı, ekonomiyi, sermayeyi kontrol etme amaçlı bir kumpas var. Bu Nedim Şener ne yazdığını bilerek yazıyor ama Nedim Şener'in yazısında bir Başka bir şey daha var. Yani Nedim Şener her fırsatta Amerika'ya 15 Temmuz'un arkasında olduğunu ima etmekle geçiyor. Hatta bunu doğrudan söylüyor. Ama yani saray öyle düşünmüyor. Saray son bir hafta 10 gün içerisinde Amerika'da inanılmaz bir lobi yürütüyor ki para bulabilsin diye. Hani para bulabilmek için Amerika'yla bütün perdeleri kaldırmış durumda. Hani saraya yandaşlık yaparken sarayın gündemini takip etmiyor muhtemelen. Ama burada yazıda bir başka skandal daha var. Şimdi bir kere yazıyı gören muhtemelen şöyle bir şey olmuş. Birisi Nedim Şener'e bir liste vermiş. O da yazıyı okumadan aynen yayınlamış verilen listeyi. Listeye bakarsanız listedeki rakamların yanlış olduğunu görebilirsiniz. Yani deniz kuvvetleri ile hava kuvvetleri rakamları birebir aynı. Yani kendisi muhtemelen verilen bilgileri okumamış. Gazetesinde de hiç kimse yazısını okumamış, öyle gözüküyor. Yani tahsihtekiler, sayfa editörü vesaire. Çünkü yazı aynen çıkmış. Yazıda bir sürü matematik yanlışı var.
Belki yazı kendi tarafından da kendisi de yazmamış olabilir. Gönderilmiştir. O da alıp ya ilk kez görmüyoruz. Daha öncesinde biz bunu yaşadık.
Yani biz iyi niyetli düşünelim. Yazıyı hani bir takım bilgi notlarını edinmiş, oturmuş yazmış diyelim. Ama o okumadan yazmış olduğu gözüküyor. Çünkü Deniz Kuvvetleri ile Hava Kuvvetleri rakamları birebir aynı. Sağlık Bakanlığı'nın Covid rakamlarının 0.21 çıkması gibi. Yani burada bir vahim bir tablo var. İşin şeyi bir tarafa, yani esprisi bir tarafa. Erdoğan rejimi fena halde sıkıştı. Kasa boş, ekonomi çökmüş durumda. Bir şey üretemiyor, sürekli güç kaybediyor, sürekli oy kaybediyor ve bu tablo devam ederse Erdoğan açısından önümüzdeki seçimlerin bir fecaatle sonuçlanması kaçınılmaz Erdoğan açısından. İktidarı kaybetmek demek Erdoğan ve yandaşları için filmin sonu. Dolayısıyla hani bir seçimi kaybederiz, bir sonraki seçimde geri geliriz falan gibi bir şey yok Erdoğan rejimi için. Erdoğan rejimi ve yandaşları, o devlet yönetimine çöreklenmiş çete, iktidardan gittikleri anda yargılanacaklarını, iktidardan gittikleri anda o nasıl söyleyelim, kurdukları saadet zincirinin kopacağını biliyorlar. O yüzden iktidardan gitmeyecekler. İktidardan gitmemek için her şeyi yapacaklar. Nasıl ki 15 Temmuz'da bunu kurguladılar, kendilerine zaman kazandılar. Yine söylüyorum, 15 Temmuz bir darbe girişimi değildi. 15 Temmuz'da darbe yaptığını sanan az sayıdaki asker vardı ama bu bir darbe girişimi değildi. Sokağa çıktıklarında boş havuza atladıklarını hemen fark ettiler ama iş işten geçmiş oldu. Aynı şeyi yine planlıyorlar. Yine bu darbe söylemiyle ekonominin çöküşünü, siyasi çöküşü, dış politikadaki çöküşü, sosyal hayattaki çöküşü kamufle etmeye çalışıyorlar ve başarılı da oluyorlar gördüğüm kadarıyla. Çünkü insanlar, hani biz bile şu anda oturduk, darbe olur muyu tartışıyoruz. Türkiye'de darbe ancak saray isterse olur. O da çakma darbe olur. Gerçek bir darbe olmaz.
Yani Fatih Tezcan bir meczup ama onun söyledikleri var. Sonra onun üzerine Sevda Noyan diye, ben bu arada kişinin varlığından o Kısa konuşması internet ortamına düştüğünde haberdar oldum. Yazar ve aktivistmiş kendisi. Şimdi söyledikleri bir şey var. Listelerden bahsediyorlar. İkisi de ortak. Yani ikisi de listelerden söz ediyor. Önce şunu hani biraz önce söylediniz ya, çakma, suikast vesaire söyleminin altını dolduran bir üslupta Fatih Tezcan'ın enteresan ifşaatları var. Çok kısa bir dakika var. Şuna bir bakalım. Sonra sizin o söylediğiniz buraya mı tekabül ediyor onu sormak istiyorum.
Tayyip Erdoğan'ın tırnağı kanarsa eğer siz bu ülkede başınıza neler geleceğinden haberiniz var mı? Birilerini siz yani esir alacağımızı falan mı hayal ediyorsunuz? Öyle mi düşünüyorsunuz siz? Biz bir daha sokağa çıkarsak neleri kimleri kimleri nerelerden toplayacağız? Listelerden haberiniz var mı sizin listelerden? Tayyip Erdoğan'a eğer darbe, idam vesaire bilmem ne olursa sizin hazırlanan listelerden haberiniz var mı? Bu ülkede yaşanan zulalardan haberiniz var mı sizin? Yaşanacaklardan haberiniz var mı sizin?
Evet. Şimdi Fatih Tezcan diyor ki girişte, Erdoğan'ın kılına bir zarar gelirse, yeniden bir darbe olursa sizi 15 Temmuz'daki gibi sağ bırakacağımızı mı zannediyorsunuz? İşte esir alacağımızı mı zannediyorsunuz? Listeler yapılmamış mı zannediyorsunuz? Kim nereden alınacak? İşte bununla ilgili gerekli hazırlıklar, silahtan vesaireden bahsediyor. Bunlar yapılmamış mı zannediyorsunuz? Hadi çıkın, hadi çıkın görelim diyor. Şimdi günlerdir de Erdoğan'ı yedirmeyiz kampanyası var. Bizzat değil, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı tarafı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un organize ettiği işler bunlar. Yani mevzu bu ama Galatasaray'a uzanıyor bu söylem. Ne diyorsunuz?
Şimdi Fatih Tezcan'ın meczup olduğu fikrine katılmıyorum. Fatih Tezcan meczup falan değil. Çok bilinçli, irade olarak seçilmiş. Düşünün yani sen de ben de meslekte uzun yıllar geçirdik. Fatih Tezcan diye bir gazeteci yoktu. Yani bu süreç başladığında ekranlara çıkıp sağa sola küfretmesi, sağa sola tehdit etmesi için özellikle monte edilmiş onlarca saray tetikçisinden birisi.
Evet.
Yani meczup falan değil, özellikle bu iş için seçilmiş birisi. Bunlar
Yani meczubu deli olarak kullanmadım. Yani sabah akşam sağa sola sizin dediğiniz gibi küfreden bir adam.
ama yani bunun şöyle ifade edeyim, belki daha önce bir yayında anlatmıştım. Ben o zamanlar Ankara'daydım ve Ankara'da AKP'nin medya ile ilişkilerini yöneten akıl hocalarından birisiyle odasında sohbet ederken bu konu açılmıştı. Dedim ki ya bu meczupları, bu problemli insanları nereden buluyorsunuz dediğimde bize sağa sola küfredecek adam lazım demişti. Yani o insanlar bilerek seçildi. O insanlar tesadüfen alınmış insanlar değil. Yani bunun içerisinde bu liste hayli geniş. Şu anda havuz medyasında yazan çizen onlarca örneği var bunun. Bu işin bir boyutu. Diğer boyutu şu. Şimdi Yani Erdoğan rejimi düğmeye bastıktan sonra yönetimdeki troller, medyadaki tetikçileri, siyaset arenasında, sivil toplumda, akademide olan tetikçilerini tabii ki o işareti alması gerekiyor ve aldılar, o işareti aldılar. Bu şeyi büyütüyorlar. Nasıl söyleyeyim, korkuyu büyütüyorlar. İşte bu şekilde asarız, keseriz, biçeriz. Önce şunu söyleyeyim, tekrar hatırlatayım. AKP'liler işte İsmail Karaosmanoğlu, eski Gençlik Kolları Başkanı, Sevda Noyan, işte Fatih Tezcan, Cem Küçükler, Fuat Uğurlar, diğer onlarca, yüzlerce aktrol hep birlikte işte darbe olursa görürsünüz siz falan filan. Yani bu arkadaşlara şunu tekrar hatırlatalım. Egzozuna tankın egzozuna atlet tıkayarak tankı durduramazsınız. 15 Temmuz'da tankları durduran sizin egzozlara atlet tıkama sevdanız değildi. O planın bir parçasıydı. Plan o şekilde zaten yapılmıştı ve siz tankları durdurduğunu sandığınız anda zaten tanklar durmuştu. Sokağa çıktığı anda yanlış bir düğmeye yanlış basıldığını ve boşa çıktığını anlamıştı o insanlar ve kullanmadılar. Kaldı ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesinde bir tanesinde var, bunu daha önce yayında anlattım. Tankların içi de boş. Tanklara mermi bulamamışlar, top bulamamışlar. Bunların örnekleri dosyalarda mevcut. Yani gerçekte bir darbe olsaydı siz o darbenin tanklarını ya da o eli silahlı insanları atlet tıkayarak falan durduramazdınız. Yani bunlar neyden bahsettikleri konusunda fikirleri bile yok. Yani işte yaparız, 50 kişi öldürürüz, 100 kişi öldürürüz falan filan. Bunların hepsinin ben aşırı özgüvenden kaynaklanan söylemler olduğu fikrindeyim. Gerçek bir darbe olduğu anda bunlar şundan da eminim. Türkiye'de gerçek bir darbe olursa ki Allah korusun olmaz böyle bir şey ama varsayalım böyle bir kargaşa oldu. Bunların hepsi ilk fırsatta tüyecektir. Bundan emin olabilirsin.